Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor?
Saat, sana, seni.
Tekrar okuyalım.
Saat, sana, seni.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Sensin, sıkı, sımsıkı.
Tekrar okuyalım.
Sensin, sıkı, sımsıkı.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Sese, sesi, sesin.
Tekrar okuyalım.
Sese, sesi, sesin.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Sesten, seslen, sesler.
Tekrar okuyalım.
Sesten, seslen, sesler.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Sesli, sıralı, sıradan.
Tekrar okuyalım.
Sesli, sıralı, sıradan.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Burada neler yazıyor?
Kesin, susun, sussun.
Tekrar okuyalım.
Kesin, susun, sussun.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Suskun, kalas, kalırsa.
Tekrar okuyalım.
Suskun, kalas, kalırsa.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Kalsın, kaslı, kasları.
Tekrar okuyalım.
Kalsın, kaslı, kasları.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Kıstı, kısık, sal.
Tekrar okuyalım.
Kıstı, kısık, sal.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Salla, sallasa, sallansa.
Tekrar okuyalım.
Salla, sallasa, sallansa.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Sallarsa, sallamasa, satırı.
Tekrar okuyalım.
Sallarsa, sallamasa, satırı.
Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Satıra, satırdan, satırlar.
Tekrar okuyalım.
Satıra, satırdan, satırlar.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Sarıl, sarılsa, sarılmasa.
Tekrar okuyalım.
Sarıl, sarılsa, sarılmasa.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Sarılarak, sarı, sarılı.
Tekrar okuyalım.
Sarılarak, sarı, sarılı.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Sarılık, serme, sersem.
Tekrar okuyalım.
Sarılık, serme, sersem.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Sermesem, sinek, sineklik.
Tekrar okuyalım.
Sermesem, sinek, sineklik.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Burada neler yazıyor?
Eser, esse, eserse.
Tekrar okuyalım.
Eser, esse, eserse.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Esmeden, seksek, sekersek.
Tekrar okuyalım.
Esmeden, seksek, sekersek.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Islak, ıslaksa, ıslaklık.
Tekrar okuyalım.
Islak, ıslaksa, ıslaklık.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Islan, ıslansa, ıslanırsa.
Tekrar okuyalım.
Islan, ıslansa, ıslanırsa.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Islık, ıslıkla, ısır.
Tekrar okuyalım.
Islık, ıslıkla, ısır.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Burada neler yazıyor?
Isırsa, ısırık, sınır.
Tekrar okuyalım.
Isırsa, ısırık, sınır.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor?
Sınırlı, sınırdan.
Tekrar okuyalım.
Sınırlı, sınırdan.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfaları açın. Okuduğumuz bu sözcükleri yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.